Ve bu konuları dikkatle takip eden deneyimli bir isim. Bürokrasiden geliyor çünkü Aykut Erdoğdu'ya soracağım. Bu arada Boğaziçi ile ilgili sorular geliyor. Hem Özlem Akarsu Çelik hem de pek çok izleyenim de bazı gözaltı kararlarına ilişkin haberler gönderiyorlar bana. Enflasyon. Sizce halkın enflasyonu şöyle baktığınız zaman kaç?
İsmail Bey, şimdi hani bir enflasyon oranı versem doğru olmaz. Hani ben de böyle bir şey yapmam ama şunu söyleyebilirim ben size.
Tamam.
Bu enflasyonu dünyada ve Türkiye'de güvenilir bilim insanları ölçmeye çalışıyor. İşte bir Amerikalı bilim insanı var. Dünyanın bütün ülkelerinde enflasyonu ölçüyor. O yüzde kırkın üzerinde olduğunu söylüyor. Türkiye'de bir enflasyon araştırma grubu var. Saygın hocalar var içerisinde. Bunlar da yüzde yirminin üzerinde olduğunu söylüyor.
Ha dur. Onların tweetlerini seçtim ben. Onları verin arkadaşlar.
Evet.
Gazeteleri kaldırıp tweetleri alalım. Evet.
Şimdi şöyle, aslında enflasyonun ne olduğundan çok daha öte memlekette önemli bir problem var. Bu Türkiye İstatistik Kurumu, birçok insan belki bilmez ne olduğunu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, Türkiye'de her şeyi ölçen kurum Türkiye İstatistik Kurumu.
Hı.
Bununla ilgili çok ciddi bir sorunumuz var. Bu sorun şu, hiç kimse Türkiye İstatistik Kurumu'na, TÜİK istatistiklerine inanmıyor. Bu neden önemli? Şu iş. Düşünün ki iktisat bir tıp bilimi gibidir. Verilere bakacaksınız ve bir karar vereceksiniz. Aynı bir doktorun tahlillere bakıp karar verdiği gibi. Mesela şekeriniz ölçülüyor iki yüz yirmi ama size yüz beş deniyor. Nabzınız ölçülüyor yüzde kırk beşe çıkmış. Rahat olun, siz nabzınız seksen beş diyor. İşte kolesterolünüz dört yüz iken yüz elli deniyor. Bundan doğru bir tedavi çıkar mı? Şimdi bizim ülkemizdeki temel sorun şu. Hükümet şöyle düşünüyor. Ya enflasyonu düşük açıklayalım. Enflasyonu düşük açıklarsak faizler düşer. Faiz çok kötü bir şeydir.
Hı hı.
Biz de çok faiz öderiz. Onun için enflasyonu düşük açıklarsak biz bilelim gerçeği ama kamuoyuna bunu düşük açıklayalım ki Türkiye ekonomisi düzelsin.
E tamam böyle olsun. Ne olur?
Olur mu öyle? Şimdi bakın, bu ülkede sadece iktisadi karar birimi hükümet değil.
Hı.
Hepimiz, ya ben birey olarak, o şirket olarak, o KOBİ olarak hepimiz bir karar vermek zorundayız.
Yabancı yatırımcı dahil.
Yabancı yatırım, şimdi yabancı yatırımcının gözünde başka bir şey. Siz bunu yaparak ne yapıyorsunuz? Kendiniz doğruyu biliyorsunuz ama hiç kimse doğruyu bilmiyor. Ve herkes yanlış bir veriyle karar almaya başlıyor. Birinci kötülük bu. Yani sizin inandırıcılığınız kalmıyor. Sadece enflasyonda değil, işsizlikte de benzer bir sorun var. Türkiye'deki işsizlik şu an on iki buçuk mu? Değil, yüzde otuzun kesin üzerinde.
Öyle mi?
Ama biz yani on iki buçuk göstermeye çalışıyoruz. Bunun kime faydası var? Şimdi birincisi, hükümete artık hiçbir faydası kalmadı. Eğer beni izliyorsalar yeni bakanımız Lütfi Elvan lütfen bu durumu düzeltsin. Yok yani bu, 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 bu yalanın kimseye faydası yok. Şimdi şöyle düşünün.
Enflasyonu düşük açıkladığınızda ne oldu? Milyonlarca insan maaş zammını enflasyona göre alıyor değil mi? İşte asgari ücret belirlendi. Diyelim ki yirminin üzerinde enflasyon var, yirmi beş enflasyon var diyor mesela düşünelim. Siz bunu on beş dediğinizde o insanların zaten geçinemediği gelirden her ay yüzde onunu bu enflasyon, yanlış enflasyon açıklama dolayısıyla cebinden alıyorsunuz. Bu insanlara yazık, günah. Bu bir kul hakkı yemek. Üstelik enflasyonu düşük göstermek derdimiz olmamalı. Enflasyonu düşürmek derdimiz olmalı. Böyle birkaç saniye enflasyonun yoluşu anlatabilir miyim?
Bir saniye bekleyin.
Tamam.
Şu tweetleri okuyayım, devam edelim.
Tamam.
Ankara'da gördüm bu haberi. TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranıyla emeklilere yapılacak zam oranı da belli oldu. bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığı bin altı yüz yirmi beş liraya çıkacak. Böylece emeklinin aylık geliri asgari ücretin bile bin iki yüz lira altına kalmış oldu.
E şimdi bu kadar insanın da hakkı yenmiş oldu. Yani şimdi bu insanlar enflasyonu belki bilmiyor. Ne demek olduğunu şey yapamıyorlar.
Ne demek efendim enflasyon? Bir anlatın ya.
Enflasyon fiyatların yükselmesi demek.
Hı.
Yani iktisatta yüzlerce gösterge vardır ama en önemlisi enflasyondur. İki sebepten olur.
Ne?
Ya maliyetleri artar, üretim maliyetleri, buna maliyet enflasyonu diyoruz. Ya da talep artar, buna da talep enflasyonu diyoruz. Niye ülkemizde maliyetler artıyor? Çünkü kur çok yükseliyor. O kurun yükselmesinin bir sürü sebebi var. O da düzeltilebilir ama yapamıyoruz. Yani memlekette doğru yapamaz hale geldik. Şimdi siz şunu yapıyorsunuz. Vatandaş çok sıkışıyor. Dağıtıyorsunuz parayı vatandaşa. Diyelim ki aynı mal var. Herkes almak istediği zaman fiyatı artıyor. Artmaması için ne gerekiyor? Bizim üretimi de artırmamız lazım. Ama biz üretimi artırabiliyor muyuz? Hayır, artıramıyoruz. Niye artıramıyoruz? Çünkü üretim için ne gerekiyor bize? Yatırım yapmak gerekiyor. Peki niye yatırım yapamıyoruz? Birkaç sebebi var ama en önemli sebebi insanlar önünü görmüyor. İnsanlar güvenmiyor artık. Mesela düşünsenize TÜİK rakamlarına güvenmediğiniz bir ülkede siz yatırım yapar mısınız? Siz gelecekte mesela kur nedir biliyor musunuz? Mesela bir milyon dolarlık makine alacaksınız. Bugün kur diyelim ki yedi buçuk lira. Siz gelecek sene kur on beş lira mı olacak, altı lira mı olacak? Bir fikriniz var mı? Yok. Yani bu ülkede önünüzü göremiyorsunuz.
Yani öngörülebilirlik önemli değil mi?
Tabii ki çünkü tabii ama öngörülebilirin ön koşulu ne?
Güven, öngörülebilirlik. Hı.
Sizi yönetenlere güvenmek zorundasınız. Şimdiye kadar verdikleri sözü tutmuş olmalılar.
Hı.
Şimdi bize ne söz verdiler? Enflasyonu sekiz yapacağız dediler.
Evet.
Hadi yüzde on sapma olsun. Bütün ülkelerde böyledir. dokuz olsun. dokuz buçuk olsun. Ama sizin enflasyonunuz...
on dört nokta altı çıktı.
Hayır, o söyledikleri ama gerçek enflasyon en az yirmi beşin üzerinde.
Hadi diyelim resmi rakama itibar ediyorum.
Tabii şimdi düşünün, ben mesela evet bir makine alacağım.
on dört nokta altı.
bir milyon dolar kredi çekeceğim. yedi buçuk milyon lira.
Hmm.
Şimdi ben bu bir milyon doları seneye ödeyeceğim. Ben on beş milyon mu ödeyeceğim? altı milyon mu ödeyeceğim? Hiçbir fikrim yok.
Aykut Bey, doğrusu şu mudur ekonomi yönetimi için? Ne kadar acı olsa da gerçek, onu açıklamak ve şeffaf, bu mudur?
Tabii ki. Tabii çünkü hmm. Türkiye'nin aklı sadece bakanlık bürokrasisi ve bakandan oluşmuyor.
Hmm.
Türkiye'nin aklı hepimizden oluşuyor. Yani hepimiz hastayız, hepimiz aynı zamanda doktoruz. Siz şunu yapıyorsunuz. Hastanın Tahlilleriyle ilgili bize yalan söylüyorsunuz.
Ha.
O zaman ben bu eksik veriyle nasıl doğru tahminler yapabilirim?
Tedavi olamam ki.
E tabii ki.
Nasıl ilacımı almam ben o zaman?
E tabii mesela düşünün, bir o şeyin, üniversitenin iktisat bölümü çok kıymetli hocaları var.
Hmm, anladım.
Belki bir makalede size fikir verecekler ama sizin açıkladığınız enflasyon gerçek dışı.
Çok güzel anlatıyorsunuz. Teşekkür ederim. Enflasyon yüzde on dört ise köprülere yapılan yüzde yirmi altı zammın, zammın fazlası geri alınsın. Enflasyon yüzde on dört ise işçinin, memurun, emeklinin maaşına yüzde sekiz yerine yüzde on sekiz zam yapılsın.
Birincisi çok doğru değil, ikincisi çok doğru. Çünkü köprülerin yapım şeyinde, e, finansmanında döviz üzerinden verildiği için o zamları dövize göre yapıyorlar.
Hı.
Ama orada başka bir terslik var.
Hı.
Biz bütün ülkeye ne dedik? T L ile işlem yapın dedik. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Berberler gelin bozalım böyle işte bedava tıraş yapacağız dediler, başka şeyler. Ama siz bütün vatandaşlarınıza bunu söylerken yaptığınız en büyük projelerde müteahhitlere niye döviz üzerinden işlem yapıyorsunuz? Yani sizin Türkiye'de dövize güvenmediğiniz, Türk lirasına güvenmediğiniz bir yerde vatandaştan bu güveni niye bekliyorsunuz? Ve bütün vatandaş bunu görünce, vatandaş işte son beş yıllık performansa bakınca şunu söyledi. Ben artık size güvenmiyorum. Zaten alın teriyle biriktirdiğim, yılların emeği olan şeyimi, varlığımı dövizde tutuyorum. Türkiye'nin büyük problemi şu an bu.
yüzde elli altılarda galiba.
E tabii o yüzde elli altılarda bir de hani tasarruf olarak mesela günlük dönem paraları falan çıkardığınızda seksen doksan oluyor belki oran.
Bilmiyor tabii. Türkiye dolarizasyon maalesef.
Evet yani kendi ülkemizde milli paramızın itibarı bırakılmadı.
Aslında dolarizasyon demek Amerikalıları desteklemek demek. Yani adeta Amerikan Merkez Bankası'nı sübvanse ediyor gibiyiz.
E tabii yani çünkü para bir kredidir. Mesela Merkez Bankası yüz dolar basıp size verdiğinde siz o yüz dolarlık mal ve hizmet veriyorsunuz.
Tabii.
Yani şu an dışarıdaki her Amerikan doları bizim Amerika'ya açtığımız sıfır faizli kredi demektir.
Ya. Geçelim. Bir sonraki tweet gelsin arkadaşlar. Bunu verdik. Heh. Şimdi bak. Gökçen Tuncer imzalı Independent Turkish'te gördüğüm bir haber. Konutlarda kullanılan doğalgaz ve elektriğe üç yılda yüzde on beş zam yapıldı. üç yılda on beş zam yapıldı. Bakın yüzde yok, on beş. Elektrik faturası yüzde doksan üç, doğalgaz faturası en az yüzde altmış üç arttı. Bir Ankaralı'nın elektrik ve doğalgaz için ödediği miktar yüzde yetmiş beş yükseldi. Aykut Bey.
Bu ilk on beş rakamından çok emin değilim.
Değilsiniz.
Türkiye'deki enerji fiyatlarımız çok yüksek. Yani tamam biz bunu ithal ediyoruz.
Yüksek mi?
Kur yükseldikçe bu yükseliyor ama bizim ithal fiyatlarımız gerçekten çok yüksek. Kötü anlaşmalar yaptık. Bakın biz hemen şeyin yanındayız. Enerji kaynaklarının yanındayız. Yani bizim ülkemize doğalgaz gelmesi için üç bin kilometre boru döşenmesi gerekiyorken atıyorum bir Fransa için belki on on iki bin kilometre şey, boru döşenmesi gerekiyor. Üstelik biz geçiş ülkesiyiz. Bu bize çok önemli bir hak veriyor.
Hı hı.
Bizim ülkemizden geçmeden doğalgazı satamıyorsunuz. Bu şu demek.
Eğer iyi bir yönetim sergileseydik herkesten çok daha ucuza doğalgaz alabilirdik. Ama biz kötü yönetim sergiledik ve çok pahalıya doğalgaz alıyoruz. Üstelik hükümet bunu söylemiyor bize. Mesela ne kadara diyelim Azerbaycan'dan doğalgaz aldınız diyoruz, ticari sır diyor. Bakın kamunun işlerinde ticari sır olmaz. Bir bacağı kamu olan sır kişiye yöneliktir. Kişilerin mahremiyeti vardır.
Hmm.
Kamunun şeffaf olması gerekiyor. Oysa ki artık ne söyleseniz ne sorsanız ticari sır. Ya bu sizin şirketiniz değil. Bu hepimizin ülkesi. Ve şeffaflık bu ülkede çok önemli. Biz şimdi doğalgaz anlaşmasının şartlarını bilmiyoruz. Hangi koşullarda yapıldığı bilmiyoruz ama.
Bir şey söyleyeceğim. Bu büyük müteahhitler var ya, bu beş büyük müteahhit falan, hani her şeyi onlar alıyorlar falan.
Hı hı, hı hı,
Şimdi diğer müteahhitlere sorduğunuz zaman hiçbir şey bilmiyoruz diyorlar.
hı hı, hı.
Rakamlar, sözleşme. Ya bu doğru mu? Yani böyle gerçekten bilmiyor muyuz biz? Büyük büyük bu milyar dolarlık projelere ilişkin teknik detaylar, sözleşmeler bilinmiyor mu kamuoyu tarafından?
Evet bilinmiyor ama bir ihalenin temel kuralı şeffaf, rekabetçi ve saydam olmasıdır.
Hmm.
Bunda niye dünya, bütün dünyada böyledir? Sebebi de şudur. Şeffaf olursa orada suistimaller olmaz, kötü yönetim olmaz.
Hmm. Bir de rekabet olur.
Rekabet tabii ki, yani şimdi mesela ihalelerin hepsi davetiye usulü. Şu demek, normalde ihale açık olmalı, yeterliliği olan herkes görmeli, herkes o ihaleye katılmalı ve evet en iyisi yapmalı.
Açık katılım.
Yani en kaliteli işi en düşük fiyatı yapacak olan yapmalı. Oysa biz ne yapıyoruz? Davetiye düğün gibi beş firmaya gönderiyoruz. Belki beş bin potansiyel firma var. Sadece o beş firma girebiliyor. Ve o beş firmanın ihale öncesinde oturup anlaşması kuvvetle muhtemel. Bu bütün dünyada risklidir. Bu yüzden ihale kanunlarının temeli şuna dayanır. Açık, şeffaf, saydam, hesap verebilir ihale.
Anladım.
Ya böyle olursa da şunun açık bir ihalede sizin suistimal yapmanız kolay mı? Herkes görüyor.